Evet. Hadi bakalım.
Senden daha güzel kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel kimselere de bakmadım.
Evet. Şimdi bugünün kupasını kim aldı?
Kimseyi tanımadım ben.
Ona bakacağız. Evet. Bugünün kupası kime gidiyor? Şimdi açıklanıyor. Evet. Bugünün kupası Sinem Kobal'a gidiyor. Gel Sinem buraya canım. İşte bu senin bugünkü tarzlık, güzellik, fizik ödülün. Buyurun canım. O kadar güzel fiziğin var ki, tarzın var ki jürilerimiz bile senin mükemmel olduğunu seçti tatlım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, bugün yarışmamız bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bakalım kim tarz, kim tarz değil, kim yıldız alacak, kim müzik, yıldız, güzellik ödülünü ya da zümrüt kupasını alacak. Ve görüşürüz.